Çok yani bir iki aydır falan oynamıyorum neredeyse. Onu da çekebilirim isterseniz. Gerçi arkadaşlar ben böyle karışık çekiyorum. Sonra fazla izlenmiyor videolar. O açıdan da kötü oluyor. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir dls 22 videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün dls 22'de çok güzel şeyler oldu arkadaşlar. Onları öncelikle söyleyeceğim. Direkt girelim kariyerde. Arkadaşlar söylemeden önce like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü çok emek veriyorum. İşte oynamaya falan bayağı emek veriyorum. Arkadaşlar bakın, transferleri gizli bir oyuncu geldi. Şu anda ekranınızda çıkmıştı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Lionel Messi'yi çıkardık. Çok mutluyum. Şöyle de göstereyim. Aynı zamanda arkadaşlar Moreno'yu da hemen bir ekranınıza getirelim.
Created with free version for non-commercial use.
Evet, Moreno'yu da gördünüz. Tekrardan Moreno'yu da çıkardım arkadaşlar. Bu şekilde çok çok güçlü bir kadrom oldu. Onun işte ne yaptım arkadaşlar, stadyuma biraz abandım. 48.000'e kadar çıkardım. Elimdeki bütün parayı stadyuma verdim diyebilirim. Aynı zamanda antrenmandan da bir yıldız açıp iki tane oyun düzenini açtım arkadaşlar. Lazımdı çünkü. Onun dışında başka hiçbir şey yapmadım. Stadyum 48.000 oldu. Hatta şimdi de biraz geliştirelim. Bu videoda arkadaşlar bakalım etkinlik varsa yapalım. Yoksa da artık duruma göre bakacağız. Şimdi bunun 48'e kadar geliyor mu? Gelir mi? Gelir mi acaba? Gerçi fazla para vermedi ya bu. Aynen ya. 52.000'e kadar çıkmış. Yok. Uça bakalım. Uç ne kadar gidecek? Oo, bu bayağı gidiyor. Uçu yaparız. <coughs> Yapamayız. Bakalım yapabiliyor muyuz? 1127, 1152, 991.
Created with free version for non-commercial use.
Birazcık daha kasalım arkadaşlar. Ondan sonra gelip uçu yapalım. Bütün paramı şu anlık stadyuma basıyorum ki daha fazla para kazanabileyim. Para kazanma videosu da isterseniz çekeriz. Şimdi direkt bakalım. Evet, bir tane gördün. Ha, pardon, buna katılmışım. Neyse arkadaşlar, hemen bir tane online maç yapalım sizlerle beraber.
Evet. Reklamımızı da izledik arkadaşlar, mis gibi. Şimdi bir tane online maça girelim. 15. sezondayım bu arada, görüyorsunuz. 15. sezona kadar çıktım. Bakalım kolay birisi, gayet kolay birisi geldi ama oynayışı nasıl? Takımı basit. Kendisi de basit mi? Birazdan göreceğiz. Umarım güzel bir maç olur. Arkadaşlar DLS'nin devamı için dediğim gibi like, abone kesinlikle unutmayın. Yorumlarda anlamadığınız, istediğiniz, yazmayı istediğiniz bir şey varsa da belirtmeyi ihmal etmeyin diyorum. <clears throat> Bu arada arkadaşlar bayağı hastayım. Hala hastayım. Yani ben stok video çektiğim için son birkaç videoda hasta olacağım. Stok yapıyorum şu anda çünkü uzun zamandır atamıyordum biliyorsunuz video. Şöyle içeriye dön. Oha ne biçim döndün sen öyle ya.
Created with free version for non-commercial use.
Oğlum ne yapıyorsun? <coughs> Lan orta açıyorum, kaleye vuruyor ya. Neyse. Tamam kaleci çıkma ya. Vur. Allah belanı vermesin. Kaptırıyorduk az, az kalsın ama offside, offside. Yani gayet güzel oynuyor arkadaşlar. Lafımızı da kesti. Neyse. Dediğim gibi stok video yaptığım için. Ya bırak topu. Bırak oğlum. Adamın elinden almadım, neyse. İnternete gitti büyük ihtimal. Geri dön. Vur ileri arkadaşlar, bizim taktiğimizi biliyorsunuz. Belki de bilmiyorsunuz. Bu şekilde ileri vuruyorum. İleri vurma taktiği benimki. Şöyle. Çok da iyi oynamıyorum ama çok da kötü oynamıyorum. Onu da belirteyim. Videoda tabii ki de kötü oynuyorum. Videoya özel. Niye olduğunu bilmiyorum ama videoya özel kötü oynuyorum arkadaşlar. Onlukta bir sıkıntı yok. Bir maç yapıp videoyu bitireceğim. Gördüğünüz gibi takımımız oldukça güçlü oldu. Messi çıktı. Messi'nin çıkması acayip iyi bu arada. Onu bir söyleyeyim. Çünkü oyundaki en güçlü olabilir. Ronaldo 86 herhalde. Messi de 86 gerçi. En güçlü iki karakterden biri çıktı. Buna da sevinçliyim tabii ki de. Videoda açmayı çok isterdim ama dayanamadım arkadaşlar. Aynı zamanda takımım da güçlüydü. Lan yeter oğlum, offside'a. Offside'e girip duruyorsun ya. Çok gıcık oldum bu adama.
Created with free version for non-commercial use.
Neyse. Geri ver. Harikasın. Dön içeri. Yapıştır. Ya oğlum Messi sen nasıl? Arkadaşlar Messi bizim takıma geldiğinden beri inanılmaz kötü oynuyor. Gerçekten berbat oynuyor diyebilirim. Baya baya kötü. Bu arada arkadaşlar oynamamı istediğiniz oyunlar varsa kesinlikle onları da yazın. Onları da oynarız yani, sıkıntı yok. Al onu, harikasın. Ver önüne. Dur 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 dur. Oha. Öldürdü. Hocam öldürdü. Şimdi Messi. Messi atabilir mi?
Yani pek zannetmiyorum ama. Uy, güzel vurdu, tamam. Kötü vurmadı. Sıkıntı yok. Benzema şimdi. Çok iyi gördü. Çok iyi bir yere. Moreno. Oğlum Moreno'nun boyu uzun ya. 1.84. Vurması lazımdı. Neyse. İlk yarımızı böyle boş muhabbetle geçirdik. Dediğim gibi oyunlarınız varsa yazın. Adamın 44.000 XP'si varmış. <clears throat> Abi çok hastayım arkadaşlar. Boğazım yanıyor ya. Neyse. Birkaç tane stok video yapıyorum. O yüzden her video hasta olacağım önümüzdeki birkaç videoda. Böyle iyice bir stok yapayım arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu biliyorsunuz. Fırsatım olmuyordu çünkü. İnanılmaz iyi bıraktı. Sen de bırak. Mükemmelsiniz be. Lan!
Created with free version for non-commercial use.
Oğlum o gol kaçar mıydı ya? O gol kaçmazdı be. Neyse. Neyse neyse, sıkıntı yok. Devam edelim biz. Benzema çak. Ya Benzema ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar bunlar iyice sapıttılar. Al onu. Sakin bir şekilde. Top bizde. Abicim yok ya. Biz bunlar... Bizimkiler gol atamıyor abi. Çok kötü. Bu arada korkmanıza gerek yok. Korona olduğumu düşünmüyorum. Üşüttüm büyük ihtimalle. Neyse, problem yok arkadaşlar. Sonuçta video çekebiliyoruz. Messi hadi oğlum. Yok abi. Adam o kadar da iyi oynamıyor aslında ama yenemiyoruz işte. Şanssızlık. Ben Salah'a vuruyorum. Top Messi'ye gidiyor. Kornel. Dik oğlum. Adamsın. Salah bırak. Çok iyi. Çok iyi. Oğlum ne yapıyorsun ya? Tamam dur. Dur dur dur. Sakin ol. Sakin ol. Yapıştır. Oha. Oha oğlum ya. Siz ne salak bir takım çıktılar bunlar. Ver bakayım. Vur ileri, yeter artık. O. Tamam arkadaşlar, bu videoda güzel goller atamayacağız. O belli oldu. Videodayım ya, o yüzden atamayacağım. Normalde çok iyi oynarım. Şimdi videoda olduğum için oynayamıyoruz. Neyse. Rakip de o kadar güçlü bir şey değil yani.
Created with free version for non-commercial use.
Haydi Salah. Haydi Salah, bir hata. Bir hata. Oha. Yuh. Oha. Hoca hiçbir şey vermedi. Messi çakarsın oğlum, affetme ya. Oğlum affetme. Allah belanızı versin sizin. Nasıl bir şeysin? Nasıl bir takımsınız anlamadım ki. Messi nasıl atamazsın onu ya? Neyse. Çak artık. Ya. Ya ne offside'ı? Arkadaşlar kafayı yeme challenge. Bu arada Brawl Stars'a uzun bir ara verdim. Çok yani bir iki aydır falan oynamıyorum neredeyse. Onu da çekebilirim isterseniz. Gerçi arkadaşlar ben böyle karışık çekiyorum. Sonra fazla izlenmiyor diyorlar.
Kötü oluyor. Çak artık ya, yeter ya. Atın artık arkadaşlar. Atın. Allah. Dediğim gibi karışık video çekiyorum. Çok oyun var bende. Hepsinden karışık çektiğim için doğal olarak izlenmiyor arkadaşlar. Doğal olarak izlenmiyor. 30. Tamam, gerek yok izlemeye. Hemen ödülümüzü de alalım. Teknik direktör mis gibi. Takımımıza son bir göz atalım. Şöyle bakalım bir. Tertemiz bir takım arkadaşlar. Bence bu kadarlık video yeter. Daha fazla DLS için like, abone, yorum kesinlikle ihmal etmeyin. Sağda solda çıkan videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.